Sevgili arkadaşlar, Stormworks ile alakalı yepyeni bir D L C çıktı. Industrial Frontier, yani endüstriyel sınırlar adında bir e, D L C çıktı. on altı lira yanlış hatırlamıyorsam şu anda, ya da on sekiz lira, öyle bir, öyle bir fiyatı var sevgili arkadaşlar şu anda. E, ve size bu videoda bu D L C, bu böyle yeni geliştirme paketi neler getirdi onlardan birazcık bahsediyor olacağım. Şimdi öncelikle Steam'den sayfasına bakalım neler gelmiş, neler şey yapmış. bir, üç, dört yüz kilometre, üç yüz diyecektim, dört yüz kilometre karelik bir e, çöl ve işte tu-, tuz, e, şeyleri, volkanlar, dağlar ve madenlerin olduğu, endüstriyel, endüstriyel alanların olduğu dört yüz kilometre karelik bir harita geldi. dört yüz kilometre kare, bakın çok ciddi bir rakam. Arma üçü düşünün. Arma üçte Altis Adası iki yüz kilometre karede eğer yanlış hatırlamıyorsam. Dört yüz kilometre kare normal adadan da daha büyük bir, e, şey oldu. Alan oldu burası. Ve bununla beraber yeni yollar, e, ray hatları, yani tren hatları ana karaya uzanan yüzlerce kilometre, e, yeni işte ray hatları dediğim gibi asfalt aynı şekilde yapılmış. E, ve böyle loop sistemi üzerinde, yani trenlerle daha çok çalışacağımız, işte bir taraftan gidip bir, bir şeyi koyduktan sonra tur atıp başka bir tarafa gelebileceğimiz, e, böyle farklı farklı alanlar yapılmış. Artı bununla beraber şey de çok güzel olmuş. E, bir tane böyle treni, e, suya, tren raylarının suya indiği bir alan var. Büyük böyle şeyleri oraya indirme kaldırma falan yapabiliriz. Trenden yükleme boşaltma yapabiliriz. Onun dışında yeni mineral type'ları gelmiş. Yeni mineral tipleri gelmiş. Demir gelmiş. Alüminyum gelmiş. E, gold, a-, altın gelmiş. Bununla beraber uranyum da, e, şey yapabiliyoruz, bulabiliyoruz. Bunların, e, işlenmesi, bunların E, ondan sonra, e, rafine edilmesi gibi işlemler de yine aynı zamanda para kazandıracak şeyler bize. E, yeni eklenen de işte bir tane böyle matkap tarzı bir şey var. O da çok güzel olmuş. Bununla beraber ya, yahşi hayvanlar, <laughs> ba-, vahşi hayvanlar gelmiş sevgili arkadaşlar. E, işte kutupta, e, şeyler, neydi? Deniz filleri miydi? Deniz ayıları, ayı, seal. Ayı mıydı? Ayıydı galiba. Ee, o işte köpekler, möpekler gelmiş. Atlar gelmiş, eşekler gelmiş. Çok keyifli. Kurtlar, ayılar eklenmişler bunlar ve bunlarla alakalı da görevler gelmiş. Mesela kurt saldırısı falan oluyor böyle. Birisini kurtarman gerekiyor. Ee, bir tane köpek düdüğü gelmiş. Köpeklerle etkileşime girebiliyoruz. O da güzel. Ee, işte dediğim gibi yeni, e, şey gelmiş burada. Saldırı gelmiş. Ee, ondan sonra ana oyuna da bir şeyler gelmiş. Bu ana oyunda tabii, e, update olarak geliyor bu. Ana karaya bir şeyler gelmiş. Yanlış söyledim. E, burada bazı tren hatları ve yeni e, maden şeyleri, alanları açılmış. E, uranyum mineral deposit, bakın gördüğünüz gibi burada da yazmışlar. New Coal ve Uranium Deposits e, eklenmiş ve de Fuel Management System for Career. Kariyer sisteminde, kariyerdeki yani kariyer modundaki yakıt sistemiyle alakalı da güncellemeler gelmiş. Onun dışında patch notlarına baktığım zaman şöyle bir e, bayağı bir toparlamışlar gibi ortalığı. E, bu yeni D L C ile alakalı bazı şeyler e, bedava, bazıları tabii ki de para şeyinin arkasında, yani on altı liranın arkasında duruyor ama e, yapacak bir şey yok. E, uranyum şu anda e, güneyde yeni gelen bölgede uranyumu alıyorsunuz ya da e, şeyde normal Sovyet adası büyük o, ana yerimizde alıyorsun yani uranyumu ve Arktik'e götürüp orada işletip ondan sonra satabiliyorsun. Çok güzel. Güzel yani. <laughs> Ee, ondan sonracığıma buralar böyle Mega Arid Island üç yüz kilometre karelik Salt Flat falan demiş. Bak üç yüz kilometre kare diyor burada. Yukarıda dört yüz kilometre kare diyor. Ben bunu anlamadım. Burada bir yanlışlık yapmışlar. Ee, otobüs durak şey kamyon durakları var. Daha çok e, böyle kamyonlarla e, gidip işte bir yerden bir yere şey yapabileceğin, çoğunlukla düz olan e, fakat işte arada kanyonların, vadilerin olduğu, e, böyle sağda solda e, kaynakların bulunduğu e, güzel, keyifli bir harita olmuş. Çok büyük. E, yani gez gez bitmeyecek, öyle söyleyeyim size. E, bayağı da ondan sonra satışlarıyla alakalı da e, şeyler var. Yani işliyorsun, satıyorsun, şey yapıyorsun vesaire. Şunu söyleyeceğim. Bu D L C değer mi değmez mi diye soranlar için kesinlikle değer abi. Yani değer bence. on altı lira e, hiçbir şey neredeyse ve e, çok ciddi bir oyun süresi veriyor size bu. Çok çok uzun süreler oyunda ekstradan yapılacak işler veriyor. Dolayısıyla kesinlikle tavsiye edebileceğim bir e, D L C olur. Şöyle bir etrafa gezelim bakalım. Böyle sağda solda terk edilmiş köylerin olması güzel olmuş açıkçası. E, tabii büyük havaalanları vesaireler de var. Bunlar da yok değil. Volkan oyundaki en büyük volkanmış bu arada. Onu da söylemek istiyorum. E, en yükseği, en genişi e, olduğunu söylüyorlar. Farklı farklı endüstriyel alanlar var harita boyunca. Çok fazla lokasyon var. Buralarda hep bir şeylerin işlenmesi, işte o kaynakları getiriyoruz, mineralleri getiriyoruz, buraya teslim ediyoruz. Burada işleniyor. Bize daha farklı parçalar olarak geri geliyor. Daha sonra bunları Başka bir yere götürüp oradan satış yapabiliyoruz. Farklı farklı satış noktaları var. Bu satış noktalarında farklı ürünleri daha karlı, daha işte iyi fiyata satabilme ihtimalimiz var. Bu da işin para kazanma olayıyla alakalı bir şeyler getiriyor. Bu da güzel bir şey. Yani farklı alanlarda para kazanabiliyor olacağız. Şimdi burada <laughs> kendi kullandığım araba var. Bir at var sevgili arkadaşlar. At. Oyunda atlar tabii geldi. Ee, onun dışında keçiler geldi, atlar geldi. Ayı, kurt, e, köpek, e, ondan sonra deniz aslanı, e, farklı farklı böyle hayvanlar oyuna eklendi. Çok da tatlı attı. Şunun güzelliğine bakar mısınız Allah aşkına? Böyle kişniyor mişniyor bir şeyler yapıyor böyle. E, sadece interact edebiliyoruz yani. E'ye basıp böyle şey yapabiliyoruz. E, etkileşime geçebiliyoruz. Böyle bir kafasını sallıyor. Fakat esas güzel tarafı keçiler abi. Keçileri kaçırabiliyoruz. <laughs> Bayağı keçileri kaçırdık yani. E, bunlar da tatlılar. Böyle sağda solda dediğim gibi e, küçük küçük yerleşim yerleri, köyler vesaireler var. Keçiyi böyle tutup kucağımıza alıp bildiğin e, götürebiliyoruz. Bir koltuğa vesaire koyamıyoruz. Fakat e, az sonra şimdi şey yapacağım, göstereceğim. Arabanın arkasına bir tanesini yükleyip götürebiliyorsunuz. Yani keçi çiftliği yapmak istiyorsanız <laughs> yapabilirsiniz sevgili arkadaşlar. E, toplayıp sağdan soldan keçileri e, böyle kaçırabilirsiniz diye düşünüyorum. Bu arada bu aracı da e, eğer beğendiyseniz atölyede paylaşabilirim. Kendi yaptığım bir araç. E, Search and Rescue, böyle arama kurtarma e, mantığında bir araç yapmaya çalıştım. Hani arkasında yatak, şey, medikal bir alan var. E, aslına bakarsan çok da böyle rescue'lük bir alanı yok, şeyi yok. E, üç tane vinci var. Böyle bir, bir iki tane medikal bir şey var. Keyifli bir şey oldu bu da. Bunu da isterseniz paylaşabilirim. Sevgili arkadaşlar, D L C ile alakalı daha fazla şeyler yapıyor olacağız. Ancak ve ancak e, hani bu bir videoda bitirebilecek bir e, şey değil, içerik değil. Çok fazla içerik var. Muhtemelen bir burada bir playthrough, bir oynama serisi yapıyor olacağız diye düşünüyorum. Açıkça söylemek gerekirse. E, güzel bir D L C tavsiye ediyorum. Teşekkür ediyorum. Bir sonraki bölümde görüşmek dileğiyle diyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.